Peki, herkese merhabalar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Koronavirüs insanlığa ilk ortak korkusunu ve felaketini yaşatmıştır. Bunu böyle tespit edelim. Ondan sonra krizlere geçelim. Krizleri biliyorsunuz. Her krizi kendi bağlamında değerlendirmek gerekiyor. Kendi dinamiklerinin bağlamında değerlendirmek gerekiyor. Bu bakımdan ele aldığımız zaman krizleri iç nedenler olan krizler, dış nedenleri olan krizler diye de ikiye ayırabiliriz. Genelde Marx'ın üzerinde durduğu iç krizlere bağlı krizlerdir, iç nedenlere bağlı krizlerdir ki onun kriz olarak ortaya koyduğu, kapitalizmin krizi olarak ortaya koyduğu kar oranlarındaki düşmedir. Aslında kar oranlarındaki düşmeyi ana akım iktisat, yani önce klasik, daha sonra neoklasik, bugün de neoliberal iktisat, son 50 senedir reel sektörden finansal sektöre geçerek aşmaya çalışmaktadır. Özellikle 1970'lerden sonra kar oranlarındaki düşmeyi bu şekilde, yani firmaların reel üretimden finansal faaliyetlere katılarak karlarını etkin düzeyde tutma gayretleri olarak görüyoruz bu değişimi. Ama burada biz eğer Covid-19'dan bahsedecek olursak şunu söyleyebiliriz. Covid-19'u henüz tam olarak bilmiyoruz. Ne tür bir ekonomik sonuç yaratacağını, ne tür bir ekonomik kriz yaratacağını da çok iyi bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz. Kurulu ekonomik düzen, hatta dünya ekonomik düzenin sosyal altyapısı, kurumsal yapısı koronavirüs karşısında aciz kalmıştır. İnsanlar gibi aciz kalmıştır. İnsanlar da aciz kalmıştır. Sadece insanlar değil, insanların geliştirdiği, 10 bin yıldır geliştirdiği teknoloji aciz kalmıştır. Koca koca devletler aciz kalmıştır. Dünyaya egemen devletler, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Çin, Rusya, Fransa, Almanya, İtalya hepsi kriz karşısında aciz kalmıştır. Ve onların ürünü olan çok uluslu şirketler, yıllık ciroları milyarları aşan çok uluslu şirketler <clears throat> kriz karşısında maalesef susup kalmışlardır. Kurumsal yapıyı oluşturan IMF olsun, Dünya Bankası olsun, Avrupa Birliği olsun, OECD olsun, sayabilirsiniz. Daha çoklarını sayabilirsiniz. Ama bunların hepsi kriz döneminde sınıfta kalmıştır. Bakın Avrupa Birliği'ne bakın. Avrupa Birliği'nin biliyorsunuz genel ilkeleri dayanışma ve işbirliğidir. Avrupa Birliği'nin ülkeleri krize, koronavirüse yakalandıkları zaman bu ülkeleri tamamen bir kenara bırakmış, her ülke kendisini kurtarmaya çalışmıştır. Bugün biliyorsunuz koronavirüs şunu da ortaya çıkarmıştır. Sosyal devletin ne kadar önemli olduğunu, 40 yıldır hırpalanan, budanan sosyal devletin sağlık kurumlarından eğitim kurumlarına, ülkedeki makroekonomik iç iletişimden, iş gücünden yönetişime kadar ne kadar önemli olduğunu, işsizlik karşısında mevcut sistemin ne kadar yetersiz kaldığını ortaya koymuş bulunmaktadır. Mutlaka neoliberal, 40 yıldır uygulamada olan neoliberal küreselleşme bu krizden mutlaka yara alarak çıkacaktır. Buna hiç şüphe yoktur. Yara alacağına hiç şüphe yoktur ama şunu da çok iyi biliyoruz değerli arkadaşlar. Krizler, kriz sonucunda krizin esas nedeni olan iç krizlerden söz ediyorum. Egemen sınıflar krizleri hep fırsata çevirmişlerdir. Krizlerin sonunda ortaya çıkardıkları sosyoekonomik yapılanma kendilerinin arzuladığı şekilde olmuştur. Yani krizlerden daha da güçlenerek çıkmıştır. Biliyorsunuz Kanadalı aktivist, yazar Naomi Klein vardır. O da onu söylüyor. Diyor ki her kriz sonrasında egemen sınıflar bu krizlerden güçlenerek çıkmıştır. Ama bir de şunu biliyoruz. Diyoruz ki bu kriz, krize neden olan koronavirüs, COVID-19 sınıflar üstü bir neden, sınıflar üstü bir sınıf, sınıflar üstü bir virüs. Acaba kriz sonucunda sınıflar arasındaki çatışmayı azaltacak bir takım süreçleri de devreye sokabilir mi diyoruz bu nedenden dolayı.
Daha adil bir dünya için acaba bu virüs bir neden olabilir mi? Bir de tabii şunu da söylemek istiyorum bu sorunuza bağlı olarak. Krizin, koronavirüsün bir de çevre boyutu var. Aslında çokça çevre dostu bir krizden geçiyoruz. Covid-19 oldukça çevre dostu bir virüs. Şu an Ankara'ya baktığınız zaman gerçekten Ankara'nın üzerindeki o hiç kalkmayan sisin kalktığını görüyorsunuz. Hatta bir yazıda okudum. Hindistan'ın kuzeyinde Himalaya dağlarını artık kentlerden görebiliyorlarmış. Bu çok iyi bir gelişme. Belki de virüs doğanın kendisini doğal koruma refleksi olarak ortaya çıkmıştır. Çünkü belki de virüslerin yaşadığı alanlara çokça tecavüz ettik. O alanları yok ettik. Ormanları yok ettik. Asit yağmurlarına neden olduk. Küresel krize neden olduk. Küresel ısınmaya neden olduk. Bu bakımdan bu COVID-19'u daha yaşanır bir dünya için bir fırsata çevirebilir miyiz diye düşünmüyor değilim. Ama sonuçta şunu da söylemek istiyorum, müsaade edersen son cümle olarak.
Evet hocam, tabii buyurun.
Bu COVID-19 sonucunda biliyorsunuz ülkeler bir takım parasal önlemler almıştır. Örneğin Avrupa Yatırım Bankası, pardon Avrupa Merkez Bankası 1 trilyonun üzerinde bir kaynak ayırmıştır. Ama nereye gidecek bu kaynaklar biliyor musunuz? Bu kaynakların çoğu dünyayı kirleten Shell'e, petrol devleri Shell'e, petrol devi Total'a gidecektir. Hatta bir başka dünya devi BMW'ye gidecektir. Oysa küresel ısınmadan kurtulmak için bunların ürettikleri petrol kaynaklı enerjiyi ortadan kaldırmak gerekiyor.
Teşekkürler. Ahmet Hocam zaten COVID-19'da boyutunu oldukça güzel anlattı. Şimdi ben 1980'lerden başlamak istiyorum. Aslında 80'lere gelinceye kadar kapitalizm kendi kurumsal yapısını hemen hemen tamamlamıştı. Çünkü 1929 buhranı ve arkasından 1. 2. Dünya Harbi'nden sonra devletlerin öncülüğünde piyasa ekonomisinin bütün yapı taşları yerleştirildi ve kapitalist ekonomi bütün boyutuyla oturdu.
1973'teki petrol şokundan sonra bir gelir fazlası da doğdu. Bir likidite fazlası olmaya başladı piyasalarda. Hem kapitalizmin doğasında olan, fıtratında olan daha fazla kar güdüsü ve hem de bu elde edilen fazla nakit tutarları kapitalizme yeni bir şekil verme ihtiyacı oldu. Bu da sermayenin egemenliğinde artık üretimden değil de paradan para kazanma dönemini başlatan bir sürecin önce teorik yapısını oluşturdular 70'lerin sonlarına doğru. 80'lerden itibaren de yani İngiltere'de, Amerika'da ve Türkiye'de de işte 12 Eylül'den sonra 24 Ocak kararlarıyla ve daha sonra Özal döneminde biz de bu uluslararası piyasalara entegre olduk. Şimdi burada her şeyi piyasa belirliyor. Herkesin her şeyin değerini piyasaya bıraktılar. Ve piyasa egemen olunca devletin rolünün giderek azalması, yani deregülasyon ve desentralizasyon dediğimiz uygulamaların yaygın bir şekilde başladığını görüyoruz. Özelleştirme adı altında yapılan uygulamalar aynı şekilde ve merkezi güç, toplumların birlikte yaşamasının en sağlam güvencesi olan devlet yavaş yavaş beşeri ilişkilerden çekildi. Hatta ekonomik ilişkilerden çekildi. Veyahut da bir başka tabirle bu ilişkileri düzenleyen piyasa oldu. Yani piyasada da hakim oyuncular, egemen oyuncular, güçlü oyuncular, sermayesi çok olan oyuncuların sözü geçtiği için piyasayı bunlar düzenliyor idi. Yine bu süreç içerisinde iş gücünün dolaşımı, işçi hakları, çalışanların hakları ile ilgili çok büyük kayıplar yaşadık biz. Yani toplum bir tabir caizse likide oldu, gevşedi, eski bağlarından koptu. Eğitim piyasaya verildi, sağlık piyasaya verildi ve herkesin değeri piyasayla ölçülmeye başladı. Siz piyasaya arz ettiğiniz bilgi, beceri birikimlerinizin piyasanın verdiği değer kadar bir ederi oldu. Ve bir taraftan da bu dönemde Amerika'da evangelizmin, dini değerlerin yükseldiğini, dünyada dinler arası hoşgörü tabirinin yaygınlaştığını, bizim gibi ülkelerde ılımlı İslam adı altında veya Orta Doğu ülkelerinde İslami örgütlerin güçlendiğini görüyoruz. Yani toplumlar bir taraftan yoksullaşıp güvencesiz hale getirilirken bunun baskılamak için din unsurunu kullandığını görüyoruz. Şimdi böyle bir süreç içerisinde zaten koronavirüs olmasaydı da Ki birkaç senedir bizzat kapitalist düşünürler, akademisyenler veya diğer tabii sosyalist düşünürler çok daha önceden bunun içindeydi. Dünyada bu neoliberal sistemin ne kadar sürdürülebileceği, sürdürülüp sürdürülemeyeceği, bunun nasıl sürdürülmesi için hangi önlemlerin alınması gerektiği veyahut da yerine nelerin gelmesi gerektiği gibi hususlar tartışılmaya başlanmıştı. Roubini veya bu devamlı bu konularda çok önceden yazmaya başladı. Bu toplumların nasıl çökertildiğine ilişkin birçok kitap çıktı. Şu anda aklıma gelenlerden bir tanesi bir ekonomik tetkikçinin itirafları. Nasıl o fazla likiditeyi, fazla parayı yoksul ülkelere verip onları çökertildikleri, onların doğal kaynaklarını ele geçirdikleri. Yani böyle bir dünya tablosu çıktı. Hele hele Sovyet Rusya'nın dağılmasından sonra daha da rahat bir teorik güç kazandı bu akım. Ama kendi içinde giderek sıklaşan krizlerle karşı karşıya kaldı. Çünkü artık yürütülemiyor. Olmayan, üretimden kopan, üretim dışında paradan para kazanan bir model yürütülemez. Mesela bugünlerde bildiğim kadarıyla dünya gayri safi yurt içi hasılası aşağı yukarı 90 trilyon dolar civarında. Ama türev piyasalarına baktığımız zaman 2 katrilyon. Yani bunun 20 katından daha fazla bir parasal işlem hacmi dönüyor. Nakit dışında türev işlemlerle beraber böyle bir büyüklük var. Bu büyüklük tabii balon tesiri sık sık patlamaya başladı. Bu 2000 yıllardan itibaren her 200 senede bir devamlı patlayan bir süreç. Biz en son bunun 2008'de yükünü çektik. Ve daha 2008'in yaralarını saramadan koronavirüs patladı dünyada. Bu zaten çökmekte veyahut da yürümemeye başlayan sistem üzerindeki örtüyü tamamen kaldırdı ve kral çıplak bir halde karşımıza çıktı bu bugüne kadar yürütmeye çalıştıkları düzen.
Evet.
Koronavirüs ayrıca insanların çıkmaması, ekonomik faaliyetlerin durdurulması vesaire gibi birçok yönden kapitalist sistemin temel unsuru olan hareketlerle kestiği için çöküntü daha da büyük olacak ve daha çabuk olacak, daha hızlı olacak. Şimdi böyle bir noktada böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Ben koronavirüs konusuna girmeyeyim. Dediğim gibi Ahmet Hocam zaten çok yetkin bir şekilde onu anlattı. Ama geldiğimiz ekonomik tablo, sosyal tablo, insanlar böyle bir canavarın karşısında korumasız, korunmasız, hele hele bizim gibi zamanında ekonomik yapısal tedbirleri almadığı için dışa açık bir ekonomiyle büyümeye çalışan ülkelerde ve ayrıca bizde bir israf ekonomisi de söz konusu.
Tamamen açıkta kalacak olan insanlar halindeyiz.